Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir ve her şey yolunda gidiyordur. Bugünkü videomuzun başlığı çok basit ama hepimizin uygulaması gereken, gözden kaçırdığımız konularla alakalı. Bugün 5 basit ruhsal alışkanlık üzerine konuşacağız. Yani hayatımızı dönüştürmemiz gerekiyor ve hayatımızı dönüştürmek için de bu basit ruhsal alışkanlıklar çok gerekli. Çok gerekli. Zaten eğitimlerle ilgili yüzlerce video yaptık. Haftada 2 gün canlı yayın yapıyoruz Tanu Akademi'nin YouTube kanalında. Oradan zaten takip edenleriniz biliyor. Ama biraz da bu gündelik hayatımıza bakmamız lazım. Yaşamımız o kadar hızlı akıyor, o kadar seri akıyor, o kadar sıkıntılı akıyor ki bazen bu sıkıntılı alışkanlıkları dönüştürmekte veya yaşama uyum sağlamakta çok zorlanıyoruz. Gerçekten çok zorlanıyoruz. Ama bugün konuşacağımız 5 başlığı belki bir yere not etmek istersiniz ve günlük rutinlerinizi buna göre düzenleyebilirsiniz. Çünkü bunlar ruhani alışkanlıklar aslında bir yerde. Her ne kadar dünyevi alışkanlıklar ve hareketlermiş gibi görünse de bu 5 başlık bana göre çok önemli ve çok rahat bir şekilde uygulayabileceğiniz başlıklardan ibaret. Şimdi bu 5 basit ruhsal alışkanlığımızın ilki sabah ritüelleri. Her sabah kaçta uyanırsınız, kaçta yatarsınız buna ben karışamam tabii ki ama zaten iş yoğunluğunuz, iş stresiniz, evinizin genel durumu dolayısıyla saat kaçta kalkmanız gerektiği tamamen size kalmış bir şey. Fakat benim nacizane tavsiyem bu sabah ritüellerinden önceki uyku minimum 5 saat, maksimum 7 saat. 5 saat veya 7 saat arasında alınan temiz ve tek seferlik bir uyku sizin için çok fazla yeterli olacak. Bundan çok fazla uyumak, daha az uyumak ne yazık ki doğru değil ve bir de uyku saatleri de çok önemli. Yani ben gündüzleri ara ara uyuyorum, sonra gece uykusu almıyorsam orada da bir problem var demektir. Çünkü gece zaten dünya yenileniyor ve karanlıkta yapılan uyku epifiz bezinin artmasına ve epifiz bezinin daha fazla yoğun çalışmasına olanak sağlıyor. Epifiz bezinin yoğun çalışması da zaten sizde astral seyahat, eterik seyahat, enerji okumalar, duru görüler, gelecekteki olasılıkları fark etme durumuyla ilgili çok önemli bir yer taşıyor. Numerolojideki üçüncü gözünüzün yani 6. çakranızın hangi seviyede olduğunu öğrenmek istiyorsanız bununla ilgili Telegram grubumuzda numeroloji diye bir app paylaşmıştık. App bize ait değil. Sadece çok güzel çalıştı ve çok doğru çalıştığı için sizinle paylaştık. Oradan isminizi, doğum tarihinizi, soy isminizi yazarak Hangi çakranız ne kadar çalışıyor ve üçüncü gözünüz ne durumda kontrol edebilirsiniz. Şimdi sabah ritüellerine geçmeden önce kaç saat uyuyacağımızı konuştuk. Minimum 5 saat, maksimum 7 saat içerisinde uyumak bizim için çok sağlıklı. Bu sayede gün içerisinde uyuklamayız. Ateş elementimizde problem varsa çok fazla uykumuz geliyor olabilir. Çok fazla uykumuz geliyorsa, hiçbir şeye başlayamıyorsak, hareketimiz çok az bir durumdaysa ateş elementimizle ilgili problem var demektir. Ateş elementinin nefesini çalışabiliriz. Meditasyonunu yapabiliriz, yogasını yapabiliriz, imgelemesini yapabiliriz. Ben de gördüğünüz gibi şöyle mumlar yakabilirsiniz. Ateş elementinin çalışmasıyla alakalı. Ve sabah ritüeli olarak kendimize elimizi telefona atmadan önce bir gidip kendi elimizi yüzümüzü yıkamalı ve bir kendi yüzümüze bakmamız gerekiyor. Yani ilk günaydını bir başkasından dinlemek yerine ve bir başkasına yapmak yerine öncelikle sabah ritüelinde ilk yapacağımız şey kendimize günaydın deyip aynada bir kendimizle karşı karşıya gelip kendimize gülümsemek. Çünkü yeni bir gün başlıyor. Akşam değişmiş, geceleyin rüyalarda takılmışsınız. Kiminiz gidiyor geliyor, kiminiz gidip geldiğini hatırlamıyor. Böyle bir durum söz konusu. Bunu yaptıktan sonra sabah ritüelini yapabileceğiniz en iyi başlangıç meditasyondur. Ben sabah 8.30'da uyandım, 9'da evden çıkmam gerekiyor diyelim ya da 7'de uyandım, 7.30'da çıkmam gerekiyor diyelim. Fark etmez. 20 dakikalık minimumda yapacağımız meditasyon bizim gün içerisindeki bütün enerjimizin hep top noktada kalmasını ve olaylarla karşılaştığımızda sakin bir tepki vermemizi sağlamasına yardımcı oluyor. Bu yüzden benim normal saatlerde kalkıp alelacele hazırlanıp çıkmak yerine her gün evden çıkmadan önce 20 dakika erken kalkmaya kendimi ayarlayıp elimi yüzümü yıkadıktan sonra güzel bir tütsümü yakıp sakin bir yerde gözlerimi kapatıp yapacağım 20 dakikalık meditasyon benim sabah ritüelim, sabah rutinim olabilir. Bu da gerçekten gün içinde yaşayacağınız stresi azaltacak, enerjinizi yüksek tutacak. Yani kalkıp kendinize alelacele bir kahve yapıp kahve, sigara falan gibi böyle negatif alışkanlıklar geliştireceğimize sabah kalkıp duşumuzu alıp elimizi yüzümüzü yıkayıp istiyorsak güzel bir kahvaltı hazırlayıp bunun yanına meditasyon eklersek bizim için daha süper. Sadece kahvaltıdan sonra meditasyon yapmak yerine ben olsaydım önce meditasyonumu yapar, daha sonra kendi kahvaltımı hazırlardım. Çünkü ondan sonra meditasyon esnasında beden de çok fazla satvikleşeceği ve sakinleyeceği için hem de nefes alacağı için daha güzel bir güne, daha güzel bir kahvaltıya sizi hazırlayacak. Ve en önemlisi bir de sabah uyandığınızda içeceğiniz bir bardak su. Elimizi yüzümüzü yıkadıktan veya duş aldıktan sonra içeceğimiz bir bardak suyun ardından yapacağımız 20 dakikalık temiz bir meditasyon. Bakın böyle bilinçaltı dönüştürme çalışmalarından falan bahsetmiyorum. Ya sadece alttaki sakin bir müzikle ya da tamamen sessiz yapacağımız bir meditasyon, arkasından normal gününüze devam edebilirsiniz. Sabahları sabah ritüeli olacak yapacağımız birinci alışkanlığımız bu olmalı. Gelelim ikinci alışkanlık. Bilinçli beslenme.
Önümüze gelen her şeyi o kadar fazla yiyoruz, o kadar fazla yiyoruz ki yediğimiz şeye dönüştüğümüzün farkında değiliz. Bakın bunlar çok basit başlıklar gibi görünse de aslında herkesin ya da belli bir aşamaya geçmiş olan herkesin yaptığı ve o aşamaya geçecek olan insanların yapmaya başladığı şeylerdir. Sabah, akşam veya öğlen tıka basa yemek bedeni yorar. Beden yorulduğu için kişi kendi enerjisinin çekildiğini hisseder ya da bir ağırlık çöktüğü için o enerjiyi kullanamaz. Örneğin akşamları çok yoğun beslendiğinizde gördüğünüz rüyayı hatırlamazsınız. Eterik çıkışları sağlayamazsınız. Rüya görüyorum deyip rüyanın kontrolünü ele alamazsınız. Astral seyahat yapmak bile zorlaşıyor. Bu yüzden yeme saatleri akşam 5-6'dan sonra hiç olmamalı. Akşam 5-6'dan sonra sadece normal su tüketmek ya da sıvı bir şeyler tüketmek her zaman bizim için iyi. Öncesinde ağır yenmemeli. Sabah kahvaltıda biz böyle tıka basa yiyoruz veya akşam yemeğini tıka basa yiyoruz. Bunlar da olmamalı. Tamamen doyup şişmemeli beden. Çünkü beden tamamen doyup şiştiğinde tüm enerjiyi şişirdiği karnı indirmeye harcıyor ve çok hantallık oluyor. Yani çok tamas bir enerjiye düşüyoruz. Bu yüzden yediğimiz şey bizi tam aktif tutacak şekilde olmalı. %105 şarj etmeyeceğiz. %30, %20'de de tutmayacağız. %60-70 olacak. Yani ben hareket edebileceğim. Bedenimin her yanını hissediyor olacağım. Bir ağırlık hissetmeyeceğim. Ve yediğim şeylere dönüştüğüm için aşırı yağlı şeyler yemek, sürekli et tüketmek gerçekten çok yararlı değil ve çok zararlı. Yani yararlı gibi görülüyor aslında. Etrafa soruyorsun, et tüketmek yararlı, et tüketmek yararsız. Hep böyle bir kargaşa içerisindesiniz. Et ve et ürünleri tüketmek tamamen zararlı frekans açısından. Çünkü yediğin şeye dönüştüğün için, yediğin şey hayvan ve bu hayvan ölürken korku frekansı yaydığı için, korktuğu için ve ikinci boyut algısında olduğu için otomatikman yediğin şeye dönüşüyorsun. Daha öfkeli oluyorsun, daha saldırgan oluyorsun, daha doyumsuz oluyorsun, daha şişiyorsun, daha kendini az hissediyorsun, bedeninle daha az iletişimdesin. Bu yüzden et ya da et ürünleri gerçekten zararlı ve sakıncalı. Arada bir raw food yiyebilirsiniz. Örneğin ayın 1-2 günü çiğ beslenebilirsiniz. Ateş değmeyen şeylerle beslemek. Bunları internetten araştırırsınız. Ben sadece genel geçer isimlerini anlatıyorum. Yani uzun uzun size bunu anlatmak yerine. Satvik beslenmemiz lazım. Satvik beslenmenin ne olduğunu internetten araştırınız lütfen. Et tüketmemek lazım kesinlikle. Doyasıya ve tıka basa yemememiz gerekiyor. Ayrıca arada bir raw food, yani ateş değmeyen besinlerle beslenmemiz gerekiyor. Bunlar bedensel olarak bizi çok rahatlatır. Ve akşamları eterik seyahatlerinizi, astral seyahatlerinizi çok rahat yapabilirsiniz. Çok zayıf olmak veya çok kilolu olma durumları yine bedenin enerji kullanımında çok zararlı bir durum. Bu yüzden lütfen dengeyi kendi yaşam standartlarınıza göre oluşturun. Alışkanlık 3.
Şimdi bu alışkanlığı söylerken, bu alışkanlık tabii üçüncü alışkanlığımız doğa ile bağlantı ama bu alışkanlığı söylerken içinde bulunduğunuz yoğun stres var, zaman olmuyor, çalışıyorsunuz çok yoğun, işe gidiyorsunuz, geliyorsunuz, çok sıkışıyorsunuz. Doğayla ben nasıl bağlantı kurayım? Çıkıp bir yürüyüş yapamıyorum bile. Bak bir de kış geldi, yürüyemem ben bu soğukta. Bunu anlarım. Hiçbir problem yok. Fakat benim kastım yani bu doğa ile bağlantı, bu ruhsal alışkanlıklarımızdaki üçüncü başlık, doğa ile bağlantı demek illa çıkıp da ormanda gezmek, yürümek demek değildir. Doğayı anımsatan her şeyle bağlantı kurmak demek. Tamam, çok yoğun çalışıyorum. İstanbul'un göbeğindeyim belki. Gidiyorum geliyorum. Nerede yürüyeyim hocam? Zaten belli bir saatte geliyorum. Çok yoğun oluyorum. Çok yorgun oluyorum. Bunu anlarım. Ama bunu nasıl toparlayabilirim? Evinizin yakınında var olan bir parka gidip herhangi bir bankta 5-10 dakika oturup sessizce etrafı dinleyerek, ama bakın gürültüleri, patırtıları, kavgaları değil ya da alelacele orada bir şeyler yemekten veya elinize telefonu alıp da böyle saatlerce ya da 10 dakika, 15 dakika telefonun dibine düşmekten bahsetmiyorum. Doğa ile bağlantıdan bahsediyorum. 10 dakika oturuyorum. Sadece durabilirim ben orada. Sadece ağaçların nasıl durduğunu görebilirim. Bitkilerin nasıl durduğunu görebilirim. Hafif rüzgarla sağa sola savrulan bu ağaçların aynısının, aynı durağanlığın, aynı gücün içimde de olduğunu bilip o enerjiye girebilirim. 10 dakika. Sadece 10 dakika o doğayla bağlantı. Bir ağacın yanına oturabilirsin. Elin ağaçta olur. Evine gelip camı açıp arka bahçenden yüzüne vuran rüzgarı ve orada savrulan ağaçları izleyebilirsin. Bu da olur, fark etmez. Çünkü olay burada her şeyle bütün olduğunu görebilme durumu. Senin içerisinde tüm o doğanın var olduğunu bilme durumu. Bu tür doğayla bağlantı kurabileceğiniz yerlerde yürüyüş yapabilirsiniz parkın içerisinde 3-5 dakika. Çok yoğunsanız 10 dakika bir ağacın yanında oturup hafiften bir gözlerinizi kapatıp esen rüzgarı dinleyebilirsiniz. Yanınızdaki ağaçların savrulmasını dinleyebilirsiniz. Onlara dokunabilirsiniz. Açık havada meditasyon yapabilirsiniz. Yani bir şekilde doğayla teması arttırmak gerekiyor. Asıl dinginliği onların yaşadığını anlayacaksın bunu yaptığında. Ama bunu gerçekten yapman lazım. Gelelim dördüncü alışkanlığa, pozitif düşünme. Şimdi pozitif düşünme gücü demek polyanacılık oynamak demek değildir. Lütfen beni doğru anlayın. Aa, her şey mükemmel, herkes mükemmel. Bana çok kötülük yaptılar da ben onlara her şeyi helal ediyorum. Benim sırtıma vuran vursun önemli değil. Bu değil bakın pozitif düşünce. Bu polyanacılık, gözünü kapatma durumudur. Pozitif düşünce olan her olayın ardında anlaşılması ve görülmesi gereken bir şey olduğunu bilip bunu çözümleme ve bunu çözümlerken karşılaştığımız durumlar karşısında karşı tarafa saldırmak yerine olayı çözümlemeye enerji harcamak demektir. Birisi bana kötü bir şey yapıyorsa benim bu kötü olan şeyden algılamam gereken bir durum vardır. Onu öğrenmeye yönelmeliyim. Birisi bana söyleniyorsa neden söyleniyor? Bu söylenmesini gerektirecek ben ne yaptım acaba deyip kendime bir bakmalıyım. Belki karma ödüyorum ve temizleniyorum. Belki yaptığım yanlışın karşılığını alıyorum. Belki de bana yeni bir şey öğretilmeye çalışıyor ve ben bu yüzden bununla karşılaşıyorum. Bu yüzden enerjimizi karşıdaki insana negatif bir şeyler söyleyip onun üzerine suç atmak, sen kimsin de bana böyle söylüyorsun vesaire demek yerine anlamaya çalışsam ben durumu anladıktan sonra zaten bunu çözümleyebilirim. Çözümledikten sonra da ben o dersi vermiş olurum. O dersi verdiğim için pozitif düşünce içerisinde kalmış olurum. Kimseye negatife girmemiş olurum. Karmaya girmemiş olurum. Dharmayı gerçekleştiriyor olurum. Hayatımızda kötü insanlar yok mu? Var. Hep varlardı. Hep de olabilirler etrafımızda. Önemli değil. Önemli olan benim bu durumlara rağmen nasıl ve nerede durduğum arkadaşlar. Bu yüzden pozitif düşünme polyanacılık değil. Gerçekten pozitif düşünme bizim kalbimizden ve içimizden gelmeli. Olan her şey oldu. Olacak olan her şey olacak. Ve oluyor olan her şey zaten oluyor. Sen bu olmuşun, oluyor olanın ve olacak olanın neresinde duruyorsun? Her kasabada bir kasap olacak, o kasap sen mi olacaksın? Yoksa sen dışarıdaki kedileri köpekleri besleyen, bir yerde birileri başka birilerine saldırıyorken yapabileceğin bir şey varsa yapıp, yapabilecek bir şey yoksa başka bir tatı daha pozitif bir şey yapmaya çalışan bir birey misin? Burada mı duruyorsun? Hem kendi hayatın içinden başkası için. Bu pozitif düşünce durumunda durma da alışkanlığın dördüncüsü arkadaşlar. Olması gereken, hayatımıza almamız gereken şey bu. Kalbimizden çıkarmamız gereken şey bu. Alışkanlık 5. Kendi kendine bakın. Yani kişi kendiyle doğru bir şekilde ilgilenmezse, ki bana göre bu alışkanlık, yani bu yazdığım 5 alışkanlık bana göre 5.'si en önemlilerinden bir tanesi ama diğer 4'ü bu yazdığım 5.'nin takviyesi gibi düşünün. Kendi kendine bakma durumunda kişi gerçekten kendiyle ilgilenmeyi arttırıp ilerletmediği sürece uyanışta da ilerleyemiyor. Kendine zaman ayırmalısın. Meditasyonlar ve pratikler yapmalısın. Alabiliyorsan ve kalbine mutmain olan eğitim grupları, öğretmenler ya da kitaplar, filmler bulduysan bunların peşinden gidip öğrenmen gerekeni öğrenmelisin.
Uyuduğun yere çok dikkat etmelisin. Besinler konusunda konuştuk zaten. Çok dikkat etmelisin. Doğa konusunda konuştuk zaten. Bağlantıyı kurman gerekiyor. Pozitif düşünmelisin. Neden? Çünkü sen kendi kendine bakımı iyi yapmazsan, pozitifi içinde yaratıp bunu dışarıya yaymazsan, hep negatif üretirsen o negatifin üretildiği yer ilk negatif olan yer. Yani kendi zihnin, kendi kalbin olacak. Bu yüzden hayatındaki stresi azaltmalısın. Meditasyon yapmalısın. Bak, kendi kendine bakımın içerisine her şey girer. Yoga yapabilirsin. Bedensel bir sıkıntın yoksa eğer. Kendi kendine masajlar uygulayabilirsin gece. Çünkü bedenin rahatlamaya ihtiyacı var. Vipassana gibi. Vipassana yaparken bile meditasyonda bedenin belli bölgesini sıkıp bırakıyorsun. O bölge gevşiyor ve oradaki enerji, yani ruhun bedenden ayrılması kolaylaşıyor ve rahatlıyor. Kendine bakım ritüellerine girmen gerekiyor. Duş alma alışkanlığını stabilize etmen lazım. Çünkü duş dediğin şey sadece bedensel olarak temizlenmenin haricinde seni ruhani olarak sahip olduğun negatif enerjilerden de temizler. Meditasyon esnasında kullanacağın tütsüler kendi kalbine, kendi ruhuna, kendi burnuna uygun olan tütsüler olmalı. Palo Santo kullanabilirsin. Negatif enerjiden odanı ve kendini arındırmak için. Yattığın yatağın yüzü bile hep orada kalmamalı. Neden? Çünkü Akaşa boşaltması diye bir mevzu var biliyorsunuz. Akaşa boşaltmasını yoga ile yapabilirim ya da Akaşa boşaltmanın 3 yöntemi var. Onunla yapabilirim. Bu yöntemleri tanuacademy.com blog sitemizde bulabilirsin. Orada Akaşa boşaltmanın yöntemleri var. Ben yogasını yapıyorum, Akaşa boşaltmayı yapıyorum diyelim. Ekstra ne yapabilirim? Ya da yapamıyorum diyelim, ne yapabilirim? Ben kendi yattığım yatağın yüzünü değiştirdiğimde bile Akaşa'mı boşaltıyorum. Kullanmadığım eşyaları attığımda bile Akaşa'mı boşaltıyorum. Giymediğim kıyafetleri başkasına verdiğimde de Akaşa'mı boşaltıyorum. Telefonumun içerisindeki var olan ve çok uzun zamandır kullanmadığım şeyleri temizlediğimde bile Akaşa'mı boşaltıyorum. Bilgisayarımın masaüstü darma duman dururken bunları toparlayıp klasörlediğimde, ihtiyacım olmayanları attığımda veya ekstra bir hard diske kopyalayıp onu maddesel olarak bir yerde sakladığımda bile Akaşa'mı boşaltıyorum. Çünkü içeride ne varsa dışarıda da o var. Kendi yüzüme düzgün baktığımda, kendi saçıma başıma düzgün baktığımda bile kendi enerjimi tazeliyorum. Ama bunu birçoğumuz atlıyoruz. Bakın, gerçekten 5 basit ruhsal alışkanlık saymaya çalıştım size elimden geldiğince. Bunlar bakıldığında aslında hocam 5 basit ruhsal alışkanlık diyorsunuz ama bunlar bayağı upuzun şeyler. Zaten siz canlı yayında bunları anlatıyorsunuz ve ilerlemeyi sağlayacak olan şeylerin bu olduğunu söylüyorsunuz. Evet, ama en azından başlık adı altında toplayabildik. Sabah ritüellerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bilinçli beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Doğa ile bağlantıya dikkat etmemiz gerekiyor. Pozitif düşünmeye dikkat etmemiz gerekiyor ve kendi kendine bakıma dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın, hayatımızdaki her şey çok önemli. Her şey çok önemli. Kıyafetleriniz, yattığınız yer, Oturduğunuz yer, konuştuğunuz insanlar, tükettiğiniz ve yediğiniz şeyler, bulunduğunuz çevre, hangi ortamlara meraklısınız, hangi ortamdan uzaklaşıyorsunuz, ne istiyorsunuz bu hayatta? Bu istediğiniz ve yaptığınız şeyleri netleştirdiğinizde her şey yoluna girer. Ve ruhsal olarak edinebileceğiniz bu alışkanlıklar sizi ruhani olarak güçlendirir. Frekansınızı yükseltir. Astral çat çat yapmaya başlarsınız. Üst benlik, yüksek benlik, bunlarla çok rahat bir şekilde görüşebilirsiniz. Kendi gerçek benliğinizi bulabilirsiniz. Bir ben var, benden içerideki beni bu alışkanlıklarla çok rahat açığa çıkartabilirsiniz. Altına imzamı atarım. 5 basit ruhsal alışkanlığı da elimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.